Merhaba, Sabah gazetesi benim.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz.
Size ait.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Her yüzünüzü her zaman görmek istiyoruz.
Çok sağ olun.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hasan Paşa Hanı'nda alışveriş yapıyorlar. Dedik kalabalık olduğu için yer olmaz.
Alışveriş yapıyorlarsa sorun yok.
Sorun yok.
Mostar'la Malabadi Köprüsü arasında bir köprü, köprü arasında bir köprü kurmak.
Kardeşlik.
Diyarbakır'da da sizlerin e, ev sahipliğinde e, beraber olmak, sarılmak, kardeş olmak istiyoruz.
İnşallah bu ziyaret ve bu ziyaretler Türkiye'nin doğu yakasıyla batı yakasını, Türkiye'nin kuzey yakasıyla güney yakasını, bu otuz yıllık zaman dilimi içerisinde yaşamış olduğumuz travmadan kaynaklı haksız birbirinden uzaklaşmayı ortadan kaldırıp birbirine yakınlaşmayı, aynen demin ifade etmiş olduğunuz gibi kucaklaşmayı, birbirine dokunmayı, birbirini kabul etmeyi ve birlikte bir yaşam kurgulamaya vesile olsun, katkı sunsun temennisinde bulunuyorum. Elbette ki Cumhuriyet tarihinden bugüne değil. Elbette ki sıkıntılar vardı. Elbette ki sorunlar vardı. Ve bu sorunlar, bu sıkıntılar çözülmediği için ya da yanlış kodlandığı için bu büyük bir şiddet dalgasına dönüştü. Ve bu ülkenin evlatları, bana sorarsanız kardeşler biri birini vurmaya başladı. Ve gencecik fidanlar toprağa düştü. Ha Hakkarili bir annenin evlat acısı, ha İzmirli bir annenin evlat acısı, ha Trabzonlu bir annemizin evlat acısı, ha da Şırnaklı bir annemizin evlat acısı. Bana göre annelerin acısı veya annelerin gözyaşı arasında bir ayrım yapma devri kapanmıştır, kapanması gerekir. Annelerimizin tümünün acısını, hissiyatını yüreğimizde hissetme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Ve bu onurlu bir barışın bu coğrafyada tesis edilebilmesi için yurttaşların sürece dahil olması gerekiyor. Şimdi yurttaşın katılımıyla, yurttaşın katkısıyla, yurttaşın talep etmesiyle siyaset mekanizması inşallah iktidarıyla, muhalefetiyle onurlu bir barışa bu toplumu götürmek mecburiyetindedir diye düşünüyorum. En nihayetinde bizler sadece yaptıklarımızla değil Sayın Vekilim, yapmadıklarımızdan da mesulüz diye düşünüyorum.
Bu itibarla da barışı inşa etmek hepimizin ödevi olmalıdır. Barışı inşa etmek hepimizin görevi olmalıdır. Benim inancım o ki Diyarbakır'la İzmir, Trabzon arasında inşa edilecek barış köprüsü bir müddet sonra Ankara, Diyarbakır, Tahran, Hewler, Bağdat, Şam, Kamışlo arasında inşa edilecek barış köprülerinin de temeli olacaktır. Türkiye kendi iç dinamiklerinde barışa kavuştuğunda
Orta Doğu'ya da barışı inşallah.
Orta Doğu'ya barış gelecektir. Türkiye eksiksiz demokrasiye geçiş sağladığında Orta Doğu eksiksiz demokrasiye geçiş yapacaktır.
Örnek olacak.
Bu itibarla bizim Türkiye'de inşa edeceğimiz barış sadece Türkiye nüfusunu değil, Türkiye halklarını değil, Orta Doğu halklarının yaşamına, yaşam kalitesine kalite katacaktır.
Trakya'ya yakın.
Bu coğrafyanın bütün değerlerini emanet aldık. Ve gelecek nesillere miras olarak bırakacağız. Onlar da ondan sonraki kuşaklara miras olarak bırakacak. Bence biz buradaki kuşak, gelecek nesillere bırakabileceğimiz en büyük miras onurlu bir barıştır. Çatışmayı, red ve inkarı veya isyanı gelecek nesillere miras olarak bırakmamamız gerekiyor.
Kardeşliği bırakmak lazım.
Kardeşliği ve onurlu barışı miras olarak bırakmamız gerekiyor. Eh, bence artık artık barışın vakti gelmiştir.
E, burada Balk, e, Anadolu'daki çeşitli insan grupları, çeşitli etnik gruplar, işte burada Makedonyalısı, Arnavut'u, Üsküplüsü, Boşnağı, Torbeşi, Kürdü, Lazı, bütün bu insanları e, milli kıyafetleriyle giydirdik. Ve burada özellikle de e, Mostar'la Malabadi Köprüsü'nün köprüler arasındaki köprünün oluşmasını e, sağladık. Bunu Sayın Başkanımıza hediye ediyoruz.
Bahsetmiş olduğum sekiz bin yıllık tarihin taşa işlenmiş hali, camisi, kilisesi, farklı inançlarıyla Diyarbakır medeniyetini sembolize eden bir eser. Görüşmek üzere. Şerefle. Teşekkür ediyorum. Ben şöyle geçeyim.
Sağ olun, var olun. Birlik, beraberlik bizi Allah'ın izniyle bu ülkeyi daha güçlü hale getirecek.
İnşallah daim olacak. İnşallah daim olacak.
Çok teşekkür ederim.
Şerefle.
Sağ olun.
Seçelim. Seçelim.